Bakalım getir rengi neymiş onun. Çikolataya da benziyor.
Yok lan ne çikolatası? Çikolata şöyle mi olur ya?
Ne başka renk ne gelecek?
Koyu koyu kırmızı koyu. Bak aha babası işte. Bak babanın sırtına baksana.
İyi de onda kalem çıkacak şey oğlum.
Bak. Çıkıyor ha, kalem de çıkıyor.
Çikolatanın kalem gibi çıkıyor aynı. He.
Senin aklın fikrin peynir ekmeğine yemişsin diyorlar ya.
He.
Sen çikolatayla gidiyorsun.
La öbüründen şeyden korktular ha.
O salağın üstüne varma fazla.
Neyleri?
Yani topuklayı yani bütün aşağı.
He.
Oğlum yayılma
Hadi yayılın biraz, yayılın, yayılın, yayılın. Hani kaplama kiremit erkek de, kırmızı erkek nerede kiremit?
Yumurtada yat.
Yumurtada mı? He. En güzel de o.
Öbür üveyik de yumurtada yatıyor.
He.
Dişi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bunlar da kırmızılarımızın kümesinden. Şöyle biraz yayını şey yapayım. Bunların hepsi oyun kuşu. Uçmuş oynamış kuşlar. Oynamayan kuş yok. Bunların içinde de yok. Hepsi oyunlu. Kendimize ayırdığımız kırmızılardan. Kırmızı, limon, portakal. Portakal yok bunların içinde de. Şöyle kümeslerimizi de göstereyim.
Portakal
Şunlar da şöyle kümeslerimiz sırasıyla. 5 tane kümes. 5 kümes kuş.
görüntüm kümesi. Aynı enseyi almış. Bak hele erkek dişi.
Bunlar yumurtada değil miydi?
Yavru da yavru. Daha yeni yavru onlar mı?
Yavruları var. O daha küçük o yavru, ne zamana şey yapacaklar?
Bakar erkek bakar.
Onlar nerede yeme vuracak daha? Çok küçük ya.
Az mı? 10 gün önce yumurtlar dişi, 10 güne yavrular kabarır.
Hı.
Burada en güzel dişi şu dişi bu. Bu dişiyle şu erkek var ya. Ama şu erkek.
Bu kırmızı erkek güzel.
Has. Kırmızının hası işte.
Evet. En güzel erkeklerimizden biri.
Bunlara dişi var ya, bastıramaz.
Bizim en sevdiğimiz erkekler. Oyunlu tabii ki, o da oyunlu.
Öbürünün de yavrusu çıktı herhalde ama 2 günden beri dışarı çıkmıyor.
Çıkmıştır ya.
Böyle yatıyorlar. Buraya şey yaptıracağım. Lazım.
Havalandırma mı?
Şu havalandırmadan yaptırın. Buradan pek faydası olmuyor.
İyi olur.
Yakupçuğuma yaptırırız ya.
Ya bir eline geçerse yaptırın.
Çatıya bak komple. Çatıya da yalıtım yapmak. Yine.
Bugünün yemlemesi de böylece tamamlanıyor arkadaşlar. Daha bir tek burada değil tabii. İçeride de kuşlarımız var. Oraya doğru da gidebiliriz. Buraları kilitledik. Daha kümesten bol bir şey yok. Daha birçok kümes var. Kameramız da var. Kamera sistemi de döşeli. Şurada da dumanlarımız var. Bunlar da burada yayılıyorlar. 3 kümes de burada var. 5 kümes de orada var. 2 kümes de şöyle ayrı yerde var. Yani toplamda herhalde 10-11 tane kümesimiz var. <clears throat> Dumanlar tek nesil zaten. Kendi dumanlarımız. Bazen onlardan mezata atıyorum. Öbür kümesleri de. Hepsini birbirine karıştırmıyorum. Biri orada, biri orada. Hepsinin ayrı kümesi var. Böyle. Bakıyoruz işte. Dumanlarım gerçekten güzel. Yani beslemeye değer dumanlar var içinde. Şöyle bir yaklaştırayım. Şu dumanlar hepsi zaten bir soy. Dumanlarımızın hepsi bir kalem bir soy. Bunlardan alıp senelerce beslemek isteyen alsın beslesin. Biz senelerdir beslediğimiz kuşlar onlar. O dumanlar. Bunlardan 6 tanesi de dışarıdaki kümeste. Fazlalıklardan çıkarıyorum arada yani. Hangi birini besleyeyim? O güzel, bu güzel. Vallahi herhalde 200'den fazla kuş vardır. 300 demeyeyim de 200'den fazladır.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Akşama belki mezat yaparım. Bilmiyorum, daha belli değil. Hep oynamış kuşlar. Bunların %90'ı oynayan kuş. Bunların hepsi oyunlu yani. Hiç oyunsuz yok burada. Oyunlu kuş. Bu oyunlu kuş. Ondan sonra başka perçemli oyunlu. Oo, hangi birini sayayım? Şöyle küçülteyim yeri. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı günler olsun hepinize.